Evet arkadaşlar, öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Ben Erdi Düzen, abim Oktay Düzen. Yaklaşık olarak 8 yıldır süs tavuğu ve bahçe hayvanları yetiştiriciliği yapıyoruz. Bu serüvenimiz yumurta tavuğu ile başladı. Şu an siz değerli dostlarımızı, sosyal medya takipçilerimizi bilinçlendirmek amacıyla YouTube kanalımızda bir ikili karma aşı uygulaması nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle geleyim size bir aşıyı yakından göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi MA5 yazar. Şu an elimizdeki aşı 1000 dozluk bir aşıdır. Arkadaşlar Nobilis firmasının ürünü. Daha uygun fiyatlı aşılar da var ama bizim genelde kullandığımız, tasvip ettiğimiz ürün Nobilis firmasının ürünüdür. İkili karma bir aşı. Öncelikle aşı hakkında size kısaca bir bilgi vereyim. MA5 diye geçer, ikili karma aşı diye geçer ve artı bronşit. Sadece hayvan sağlığında kullanılan bir üründür. Yani bunu çocuklardan uzak tutalım. 2 ile 8 derece arasında korunması gerekiyor. Yani daha fazla genelde buzdolaplarında bunu korumanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi biz şöyle kısaca bakalım. 5 litre hazır suyumuz var. Kesinlikle artezyen suyu, sondaj suyu gibi sular kullanmıyoruz. Çünkü bunlarda şebeke sularında falan klor olduğu için aşının yan etkisi olabilir. O yüzden dolayı biz bunları kullanmıyoruz. 5 litrelik bir hazır suyumuz var. Elimizde gördüğünüz gibi yine aşımız var. Aynı şekilde aşımızı açıyoruz. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz bu aşıyı şırınga yardımıyla bir şırınga su çekip tekrar aşı, içerisi toz halinde bir üründür. Bu canlı bir aşıdır arkadaşlar. Bunu şimdi enjekte ettikten sonra hayvanlarımıza verebiliriz. Amcacığım bir saniye. Canımız bir saniye.
Ondan da oldu.
Oğlum iğne batar, iğne batar. Arkadaşlar şu şekilde lastiktir. Buradan aşıyı buna batırıyoruz. Şu anda toz halinde olan aşımız sulandırdık. Bu elimizdeki aşı 1000 dozluk, yani 1000 tane hayvana uygulayabileceğimiz bir aşı. Biz sizler için en sağlıklı olan, yani 8 yıllık tecrübemize dayanarak en sağlıklı şekilde nasıl yapıldığını sizlere gayet göstereceğiz burada. İnşallah sizlere de bilinçli oluruz. Arkadaşlar şu şekilde karıştırdım. Tekrar şırıngayla çekebilirdim ama ben kapağını çıkarttım. Şimdi 5 litrelik suyun içine bunu atıyorum. Şu şekilde.
Şimdi arkadaşlar 5 litrelik suyun içerisine 1000 dozluk aşımızı kattık. Bunu normal şartlarda 1000 tane hayvana uygulamasını yapabiliriz. Ama biz 1000 tane hayvan uygulamasını yapmayacağız. Çünkü süs tavukçusu olduğumuz için elimizde 1000 tane hayvanımız mevcut değil. Sadece süs hayvanlarımız var. Örnek bir tane tavuk şimdi abi getirebilir misin oradan? Şu an arkadaşlar aşımız hazır. Bu aşıyı 2 saat içerisinde tüketmemiz gerekiyor. Akabinde çukur kazarak bu aşıyı imha etmemiz gerekiyor. Çünkü aşı biriktiği zaman diğer hayvanlarda sıkıntı, problem yaratabiliyor. Genel olarak kümes ortamlarına ve büyük adetli kümeslerde hayvanlar 6 saat veyahut da 8 saat kadar bir susuz bırakılır ve ondan sonra bu aşı uygulaması yapılır. Görmüş olduğunuz gibi biz gayet basit bir şekilde yapacağız. Aşının etrafa dökülmemesi, diğer hayvanlara etki edilmemesi gibi konularda. Hera çekil, <clears throat> çekil, Hera çekil.
Gel kızım.
Hayvanlara etki etmemesi gibi diğer aşılar yöntemlerini size şimdi gayet basit göstereceğim. Gördüğünüz gibi bir tane elimizde şöyle bir ürün.
Buraya gel. Hera ver.
Şunun içerisine arkadaşlar yaklaşık olarak 2,5 milim kadar bir su çektim. Aşının hayvana en kolay etki edebileceği yer gözleridir arkadaşlar. Her türlü uygulamalarda öncelik gözlerden yapılır. Bir saniye. Yerden kaldır. Arkadaşlar şöyle bir damla gözüne, bir damla diğer gözüne ve geriye kalan 3 damlayı da ağzına vererek uygulamasını yapıyoruz. Şu şekilde. Yani şu an hayvanımızı biz 3 ay olarak 3 ay veba ve bronşitten koruma altına almış bulunmaktayız. Şu an yani 3 ay içerisinde hayvanlarımızda herhangi bir problem yaşamayacağız. Bu aşı takvimini 3 ayı geçirmeden ikili karmasını yapıyoruz. Bir sonraki videomuzda da sizlere dörtlü karma aşı uygulaması nasıl yapıyoruz onu göstereceğiz. Arkadaşlar biz veteriner değiliz ama yaklaşık olarak 8 yıldan beri bu camianın içerisinde olduğumuz için artık kendi veterinerimiz olduk diyebiliriz. Hayvanlarımızın sağlık problemlerini, aşı takvimini kendimiz yapıyoruz. Şu an elimizde bir tane horozumuz var. Ayağını yerden kes. Şu an elimizde bir tane Goldbrahma horozumuz var arkadaşlar. Aynı şekilde yine buna da gözden uyguluyoruz. Arkadaşlar şimdi birçok videoda kendim izledim, takip ediyorum. Birçok arkadaşımız da yapıyor. Bazı bu şekilde aşıyı hazırlayıp hayvanların içme sularına, kaplarına koyuyorlar. Şimdi şöyle bir şey de var arkadaşlar. Bu bizim tabii ki de gördüğümüz. Yanlışımız varsa da affola. Bunu baştan söyleyelim. Şimdi biz tavuğumuzu ve horozumuzu şu an ikili karma aşısını yaptık. 3 ay boyunca devam edecek. Arkadaşlar kaplara koyuluyor ve bu aşı sıçrıyor. Bu aşı diğer bakterilerle birleştiğinde ortada farklı bir hastalıklara neden olabilir. Biz de o yüzden bu şekilde uygulama yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi elimizde küçük bir ürün. Aşımız, 5 litre suyumuz ve bir adet şırıngamız. Gayet basit.
Çok maliyetli bir şey değil. Fiyatını şu an 40-50 lira civarı bir şey olması lazım. Dörtlü karma aşı. İkili karma aşı, pardon, düzeltiyorum. Dediğim gibi bu şekilde uygulamasını yapabilirsiniz. 3 ayda hayvanlarınızı garanti altına alabilirsiniz. Arkadaşlar bir yanlışımız olduysa bir affola. Öncelikle şuradan özür dilemek istiyorum. Ben ve abim Oktay Düzen yaklaşık 8 yıldan beri bu Türkiye camiasında yardımcı olmaya çalışıyoruz birçok arkadaşımıza. Bu da bizim ufaklık kümesimizin maskotu Çağan Oğuz.
Merhaba diyorum arkadaşlara.
Merhaba de herkese oğlum. El salla. Şu an bizi izleyecekler. El salla. Evet arkadaşlar, bizi takipte kalmaya devam edin. Oraya sağ alt tarafa bırakıyorum Düzen Çiftliği Düzce, Düzen Çiftliği Düzce Instagram, Düzen Çiftliği Düzce Facebook, Oktay Düzen ve Erdi Düzen olarak Facebook hesaplarımızdan da bizlere ulaşım sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi her türlü süs hayvanında sizlere yardımcı olabiliriz. Sağlık konusunda elimizden geldiği kadar kendi bilgi ve tecrübelerimize dayanaraktan sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Bir sonraki YouTube çekimimizde de hayvanlarımız için dörtlü karma aşı uygulamasını yapacağız. Çiçek gibi diğer aşıları, kumbara gibi yapabildiğimiz aşıları, yapabileceğimiz aşıları, iç parazit dış parazit aşılarını sizler için de yapacağız.
Hera. Gel.
Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Teşekkür ederim. Abi senin demek istediğin bir şey var mı?
Yok. Gerekenleri sen söyledin zaten.
Arkadaşlar sağ olun. Teşekkür ederiz. Hayırlı günler.